Kayı Trabzon'da yeni bir güne uyanın. Abartılmış konforla rüyanın gerçekliğine dokunun. Dalgaların sesiyle büyüyen çocuklar, denize düşen yakamoz eşliğinde yudumlanan kahveler, sıra dışı bir yaşam. Kayı Trabzon'da sadece ihtiyaçlarınıza değil, aklınıza ve zevklerinize odaklandık. Detaylarla donatılmış, konut olmanın ötesinde yaşamın konfor ve huzurla buluştuğu nokta Kayı Trabzon. Keyfinizin en parlak tonuna talibiz. Kayı, evinize dönmek için en özel sebebiniz. Kayı Trabzon.